Merhaba. Bugün çok şubeli restoranlar, catering hizmetleri ve gıda üretimi yapan tesisler için özel olarak tasarlanmış Qapera Merkezi Üretim Sistemimizi sizlere tanıtmak istiyoruz. Qapera şubelerinizden, online sipariş kanallarından, iş ortaklarınızdan veya müşterilerinizden gelen üretim taleplerini tek bir ekranda toplar. Bu talepleri onaylayarak üretim sürecine başlayabilir ve Qapera'nın üretim yazılımı sayesinde tüm süreci tek bir ekranda organize edebilirsiniz. Elinizdeki stok miktarını ve üretilmesi gereken ürünleri gösteren Qapera, eğer elinizde talebi karşılayan miktar varsa, talepleri hemen sevk edebilmenize ve faturalandırabilmenize olanak tanır. Üretim sürecine engel oluşturan durumlarla karşılaşırsanız, Qapera sizi planlama aşamasına yönlendirir ve eksikleri tamamlamanızı sağlar. Bu eksikler genellikle ürün reçetelerindeki ham maddelerin eksikliğinden kaynaklanır. Eksikleri tamamladıktan ve üretim sürecini hazırladıktan sonra üret tuşuna basarak üretimi başlatabilirsiniz. Üretim süreci başladığında her ürün kendi üretim departmanının mobil uygulamasına yönlendirilir. Kısım amiri üretimi uygulama üzerinden takip ederek başlangıç ve bitiş zamanlarını yönetir. Uygulama üzerinden tamamlanan ürünler ana panelde görüntülenir ve şubelerin sipariş talepleri hazır hale geldiğinde ürünler siparişin geldiği yere sevk edilir. Qapera, sevkiyatı yapılmış ürünleri mevcut muhasebe yazılımınıza bağlanarak tek tıkla faturalandırır ve muhasebe kayıtlarını günceller. Qapera, gıda maliyetleri yanı sıra kira, enerji, nakliye gibi diğer işletme giderlerini de üretilen ürünlere ekleyerek işletmenizin ürün başına düşen karlılığını ölçmenize yardımcı olur. Qapera, üretim tesisinizin alım, stok sayımı, üretim, tüketim ve satış süreçlerini baştan sona destekleyerek kolayca yönetmenizi sağlar. Geleceğin gıda üretimini şekillendirmek ve dönüşümü yakalamak için doğru adımı atın. Qapera ile tanışın.